Hello, this is your captain speaking. Welcome aboard. We are planning the flag at 39,000 feet on your flight.
Kar.
Gir eve gir, eve gir, eve gir.
Bir canım kaldığından basacağım.
Eve girin, eve girin.
Ne oldu?
Ne oluyor?
Niye?
Ananı sikeyim, şimşek çakıyor.
Gir gir, başlıyor 1,5 dakika sonra.
Ben de giriyorum.
Aa, bu saatte mi başlıyor?
Evet.
Dedi ölmeden gir. <laughs>
Lan kapıyı kim kilitledi evin kapısını? Orospu.
Ha 10 daha lan, daha 10'a varmış. Neyse dur
Oğlum
Oğlum daha 4 dakika,
kapat.
sen manyak mısın?
4 saat.
Lan hazırlanalım, hazır çatıya matıya çıkalım.
Heyecan yaratıyorsun ama.
Oğlum belki 8'de başlar, belli olmaz.
Abi taş alın yanınızda
Bu
Random mı?
unutmayın ha.
sandıklara ne olmuş?
Taş mı alıyoruz yanımıza?
Aşağıda silah sandığında flash var.
Evet, mızrakları.
Cibo sen 7.62 aldın mı kendine?
Az siktir. Sis geldi baba, sis geldi, korkuyorum.
Ha?
Sikiyorum, çok korkuyorum.
Allah'ım ölecek.
7.62 aldın mı?
Aldım aldım.
Allah'ım öleceğiz.
Oğulları bana taş versenize taş.
Kesin öleceğiz.
Herkesin mermisi, silahı, ilk yardım kiti var mı? 1-2 tane.
Var.
Var.
Benim yok.
Benim yok.
Benim yok.
Allah kerim bakalım.
Al o zaman.
Sandık yerimizden 1-2 tane alalım. Fazla abartmayın çünkü askısı.
Ya.
Geldim. Alamıyorum.
Zeyno ensene bir tane koyasım geliyor, çekil şuradan
Cibo
Ya yürü git.
ya.
al bunu.
Ha?
Cibo al bunu.
Neyi?
Attım. 7.62 o.
Tamam, senin kaç tane var?
Yardım bandajı aldım.
Bende 200 var.
Tamam, bende de 200.
Zeyno nerede sağlık şeyleri?
Kanka Teddy ve
Ağrım kesilir. Aa, burada yukarıda bak.
Ben beyler çatıya
Cyber'a bakıyor. Bak iyi aim atmanız lazım.
Bir tane bundan aldım.
çıkıyorum.
Bitti. Al.
Çıkın çıkın.
Tam bir tane medkit alıyorum. Ne yapıyorum?
Bırak dedi.
Bir tane de bandaj alıyorum. Oğlum bende hiçbir şey yok. Bir saniye.
Cibo ben istersen ilk dalgayı karşılayayım yerden.
Bir dakika, bir şey soracağım. Ağrı kesici alıyor muyuz?
Sonra kaçarım eve.
Nasıl oluyor?
Maskar hayır hayır.
Var mı?
Ağrı kesici alma kanka, ağrı kesici ne yap?
Ölme.
Ağrı kesici çünkü bir anda seni çok bir canın kaldığını diyor, yardım
Bandaj ve ilk yardım kiti var.
Teddy başlayacak hadi kanka.
eder diyor. Tamam bir dakika.
Aa! Çok heyecanlı.
Ya da çık
Al bir şey ne
Yemek,
ben alayım, sonra ne yapıyorsan yap ya.
istiyorsan al. Al al.
su ve yemek alın.
Maskar. Kanka steroid ne alıyoruz yanımıza?
Maskar silah tamiri için malzeme alır mısın, boruları falan? Ne gerekiyordu sen biliyorsun.
Alıyorum. Gidip alıyorum.
Dayı 1'e 6 patladı.
Bandajla ilk yardım kiti al. Başka bir şey almaya gerek yok.
Maskar kısa boru yapıştırıcı tahta. Kısa boru yapıştırıcı tahta. Ta salam.
Hatta aldım.
Bro selam.
Kısa boru aldım.
Elimde 6 patlar. Mesut komiser gibi.
Yapıştırıcı.
Al kitap okuyun.
Bunların ben yarı yarısını aldım herhalde, yeter ya.
Şapkam şurada dursun.
20
Eyvallah.
Ben grafikleri
yapıştırıcı biraz aldım tamam.
Mermiler burada.
arttırıyorum kanka ya.
Emin misin Civan? Göte gelmeyin.
Oğlum neler oluyor neler oluyor.
Ben de arttırmak istiyorum kanka, kasarak oynuyorum şu an ya.
Yani bence sadece dokuyu arttır. Sadece dokuyu arttır bence.
Tamam yükseğe aldım.
Allah çok şükür.
Son bir saat.
Silahla savunacağım ben. İlk başta.
Hepimiz silahlı.
Yok kanka ya yumrukla falan girelim bakalım.
Yok kanka mızrak.
Kes ulan kaşar.
Nabız ölçek ya. Maskar
Dur ya da
Oğlum siz...
Arkadaşlar.
ortaya alayım da doku kalitesini tam alayım.
Ha.
sağlık olarak ne alalım kanka? Bir tane bandaj aldım. Bir tane ilk yardım kiti.
Kanka siz bunu nasıl yaptınız? Ben düşmeyeyim. Yanlış yere düştüm ya.
Kanka şeye mi düştün çatıya çıkarken?
Zıplayarak atladım. Bir şey olmadı.
Beyler bir tane zombi kapıyı zorluyor, onu öldürsenize ya. Vuruyor şu an.
Nerede ya?
Tamam bence böyle güzel oldu. Oğlum 70 FPS alıyorum.
Evet Cibo bir konuşma yap. Son gecemiz olabilir.
Arkadaşlar.
10 gündür bu ekip hayatta kalıyoruz. Bugün, o gün bugün, evet.
Çatıya çıkma yolunu buldunuz değil mi?
Sus, konuşma yapıyor.
Okey.
Gelin çatıya gelin arkadaşlar.
Tam.
Eğer bugünü atlatırsak önümüzde güzel bir şey var. Geçici olarak kullandığımız bu evde suyunuz var mı?
Oğlum sen hasta mısın lan? Hadi.
Heh, içtim.
Şerefe beyler.
Ben ne su yemek, ne su ne yemek aldım ha.
Bir şey diyeceğim tekrardan konuşmadan önce. Bu çatıya çıkarken karşı bloktan karşı bloğa zıplıyorsun ya. Oradan düşerseniz kurtuluşunuz yok. Dikenli tellerde ölürsünüz.
Hayır
Yo var
Dur
Nereden nereye
var zıp.
dur dur arkadaşlar.
atlarken?
Kapı
Zıplayarak karşı yap.
Evet dinleyin.
önleri boş kaldı biliyoruz, sıkıntı yok, savunacağız. Ben de planı söylüyorum. Çatıdan olabildiğince zombi öldürüyoruz. İçeriye girmeye başladıklarında aşağı inip evleri savunacağız. Kapı, öncelikleriniz kapılar bak. Ding ding kapıya vurma sesi geldiğinde önceliğimiz oraya. Yani şu dikenlere vuranları değil de şuradaki bölgeler var ya, bir de sağa gitsin, şurada da kapımız var. Bak şurada da kapımız var. Burayı da bir de öne gitsin.
Önde var mı?
İkili ikili ikili. 6 kişiyiz zaten.
Ön bende.
Tamam.
Tamam bura bende.
Ben de öndeyim.
Böyle bura benim.
Ben demeyelim.
Tamam, Taha'yla da bura bende. Kapıları,
Scout ekibi kardeşim.
Zeynep.
önceliğimiz kapıları savunuyoruz.
Heh.
Bana kalan adama bak amına koyayım.
Al bunları giy.
Fener takmış silahına.
Aa 17 saniye, 17 saniye.
Allah.
Ananı satayım.
O zaman ben bir kat aşağı ineceğim ya. Heh, ben buradayım.
Oğlum her yer kıpkırmızı oldu.
Ah!
Ben gidiyorum, annem banyo yaptıracak.
Arkadaşlar, gazamız mübarek olsun.
Beyler son kez şerefinize içiyorum.
Allah'ım lütfen.
Hepinize inanıyorum. Bence hayatta kalabiliriz.
İnanın çocuklar. Hadi bakalım bismillah.
22.00.
Oy oy
Zombiler
Doğdum. Bir
oy oy oy
doğdu.
tane zombi var.
oy. Aa doğdular.
Geliyor. Oy.
Koşuyor.
Ön taraf temiz.
Ön temiz.
One down.
Aa tuzağa takıldı.
Two down.
Taha'nın Aa geliyorlar, arkadan geliyorlar.
Ön temiz hala.
Aa tuzakta yatıyorlar lan.
Ne bir kişi baksın, o önden bir kişi arkaya gitsin o zaman. Öyle konuşalım yapalım.
Ben döndüm arkaya, ben döndüm arkaya.
Arka çok tehlikeli.
Dön Zeyno.
Arka çok.
Kapıya gitti, kapıya gitti şey. Köpek.
Mermim bitti. Taha.
Ön hala temiz. Arkaya geleyim mi ben de yardıma? Önüne kimse gelmiyor.
Bir kişi aşağı insin, arka kapıyı savun. Arka kapının önünde köpek var. Onu öldürsün.
Nasıl çıkacak o? Ulan ana olarak ben gidiyorum lan.
Canım anam.
Pompalıyı vur ağzına maskarım.
İzle şimdi pompalı sesini izle.
Bir şey diyeceğim, eve dayandılar aşağıdan. Haberiniz olsun.
Hangi nereden? Yandan mı?
Yani arka kapıdan yo.
Arkadan gelmiyorlar. Desteğe geliyorum size.
Gel önden çok geliyorlar çünkü.
Hayır hayır, öndeyiz oğlum biz.
Önde bir kişi kalsın, info verir ya geliyorlar diye.
Ay biz arkadayız.
Benim bir sorum var. Ben nasıl kapıyı açıp mı çıkayım?
Kapıyı, neyin kapısı?
Benim buradan görüşüm yok kapıdan. Kapıdan görüşüm yok benim.
Maskara hayır, köpek var ya. Aç köpeği öldür, kapat. Biz savunuyoruz.
Ön hala temiz kanka. Ön hala temiz.
Kapıya gidişleri savun.
Karga geldi, Akbaba geldi, Akbaba geldi.
Orospu çocuğu bana geldi yine bak ya.
Oğlum bunlar da mı saldırıyor kanka? Bunlar da mı?
Yine bana geldi ya.
Wow!
Öldü.
Helal.
Bir tane zombi kapıya gitti.
Bir kere zombi aldım yanlışlıkla. Yardım geliyor. Aşağı yardım, aşağı yardım.
Oğlum ayakta zombi var,
Aa,
Aşağı yardım, biri aşağı,
ölmeyin.
sağdan geliyorlar, sağdan.
biri aşağı. Biri aşağı, koş.
Öleceğim.
Kapıya geldiler beyler, kapıya geldiler. Ben gidiyorum aşağı.
Koş aşağı koş.
Ben de aşağı koştum.
Tamam tamam, biz buradayız.
Oğlum bunlar yenileniyor mu?
Zombiimle.
Ne oluyor ya?
Evet evet.
Ha. Oğlum silahım kırıldı maskar.
Maskar vurdum köpeği.
Çok iyi, çok iyisin, çok iyisin. Kan kapıyı açıp vursak mı?
Maskar. Maskar benim
Kanka istiyorsan aç vuralım.
Mı kır?
Ama çoklar maskar, ya da açma.
boru tabancası kırıldı.
Lan bu nasıl bir çıkış ya?
Vurdum yukarıdakini.
Ne yapacağız maskar?
Çatıya geliyorlar beyler, çatıya çıkıyorlar.
Nasıl yani?
Neredeler lan?
Nereden?
Ananı
Merdivenlerden direkt geliyorlar.
Nasıl çıkıyorlar? İçeriden mi? İçeri mi girdiler?
İçeri mi girdiler?
Evet.
Oğlum
Sokmam sokmam buradan
Hayır.
biz nasıl sığınağa ineceğiz?
sokmam.
Benim silahım kırıldı.
Tamam tamam tamam, savunduk savunduk, öldürdük yukarı çıkanları.
Teddy benim yanıma gelmen lazım. Tamir ederim ben.
Kanka neredesin sen? İçeride mi?
Oğlum 50 tane ölmedi mi hala ya?
Evet.
Geldim ben de içeri geldim yardıma.
Gel at bana, at çabuk, at çabuk.
Hey, kanka aşağı düştüm.
Senin kafanı Berim.
Kapıyı açayım mı? Kapıyı açayım mı?
Açma açma.
Geliyorum, aç istersen.
Aha kapıya dayandılar, kapıya dayandılar.
Amına koyduklarım gelin lan.
Maskar.
Aç.
Geldim yardıma aşağı.
Maskar geldim.
Silahım kırılacak.
Kapı temiz.
Siktir ya. Silahım kırılıyor.
Maskar silahımı bıraktım buraya, al.
Maskar mızrağı aldım ben.
Yerde. Bak yerde.
Dış kapı kapalı. Güzel. Dış kapı kapalı.
Maskar burada al. Al al. Tamir etsene kanka burada. Aldın mı? Tamam tamam.
Ettim, al.
Eyvallah maskar.
Al çabuk.
Eyvallah.
Oğlum bitmiyorlar, bu ne? 50 değil bu amına koyayım.
Tamam, sakiniz, sakiniz.
Kanka bence 50 tane öldürdük bu arada ya.
Lan zaten öyle değil, yenileniyor 10 10 10 10 10. Değil mi Cibo?
Evet.
Dışarı mı çıksak? Maskar.
Çıkalım mı Cibo?
Okeyiz lan, bitti. Bitti.
Oh! Oğlum 200 zombi
Bir tane daha
Oğlum çok
falan öldürdüm.
geliyor lan Cibo.
iyiydi lan.
Look look look.
Arkayı bir savunmuşum var ya. 200 zombi falan öldürdüm amına koyayım.
Oğlum bitti lan.
Önde koşuyorlar önden.
Nerede?
Koş öne git, öne git.
Bu tarafta, burada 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 koşuyorlar burada.
Ön nerede?
Önde değiller, önde yok kimse.
Oğlum duvarları yıkamadılar bile.
Yanda yanda, çatıya çıkış yerinde.
Amına koyayım.
Arkadalar, arkada.
Çatıya çıkış yerinde.
Oğlum arkadan hala geliyorlar.
Dedi mermim bitti.
Arkadan hala geliyor.
Ne mermisi kullanıyorsun?
Yok şey silahım öldü. Silahım öldü.
Benim arkam, benim arkam, benim arkam, benim.
Maskar anneme götür tamir ediyor.
O ben değilim, ben değilim.
Amına da koruma. Beyler bir wave daha varmış, geri gidin içeri.
Mızrakla geldim size. Ananı avradını, girin içeri, girin içeri.
Oğlum koşuyorlar kanka, niye çıktınız?
Koş lan koş.
Bitti sandık, önden gelecekler, önden.
Koşun korumadan, koş koş.
Çatıya çatıya koş.
Maskarım gel gel maskarım.
Silahım kırıldı.
Tamam ben iyiyim şu an, ben iyiyim.
Maskar silahımı tamir eder misin?
At.
Gel gel içeri gel. Al.
Dostlar 7.62'miz bitti.
Tamir et.
Benim bitti.
Al.
Tamirinizi edin. Kapılar kapalı.
Kanka tamam, dikenli teller tutuyor ya bunları.
Maskar şunu da tamir edebiliyor musun?
At, at, at.
Ben çatıya çıkıyorum. Keskin
Boru olan her şeyi
Aa!
nişancıyla.
Ben çatıdayım.
tamir ederim.
Al. Nasıl atıyorduk lan?
O kapıdalar, o kapıdalar.
D al.
Yapıştırıcı bitti. Yapıştırıcı atmam lazım. Ettim.
Maskar silahım kırıldı gene.
Zeyno geldim yardıma.
Al, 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 al.
Okey çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Temiz abi ön.
Maskar çatıda mısın?
Arkadan geliyorlar, arkadan.
Çatıya çıkıyorum, çatıya çıkıyorum.
Ben dışarıdayım, temiz.
Çatıda değilim, dışarıdayım.
Arkada temiz. Hani
Oğlum buralara niye E bastınız?
Wave durdu, wave durdu.
Buralara E basmamanız gerekiyor.
Bir wave daha gelecek galiba.
Oğlum ben
Maskar silahım kırıldı.
Ananı sikeyim.
Lan ne zordu ya.
5 seviye demir kazma çıktı bana.
Hacı 7.62 bitti benden, onu nasıl yapacağız?
Ya dur amına koyarım seni şimdi ya.
Yemek yiyin, su için.
Lan salak, mermi bitti yani, mermi. Maskar sen dışarıda mısın?
Hacı bir dur hacı.
Mızrak kullan hacı.
Ulan bizdenmiş.
Maskar şunu tamir etsene.
Ya Zeyno'ymuş. Zeyno sen niye zombi gibisin ya?
<laughs> Oğlum ilk karşıma çıktı, aklım çıktı ya benim.
<laughs>
Arkadaşlar.
Bravo.
Wow.
Götü yiyen gelsin he bundan sonra.
Helal olsun.
Senin burası bizim ana üssümüzdür ya. Nokta bence.
Kimseye de Beyze bir şey olmadı.
Daha da gidebiliriz.
Neden? Çünkü Cibo'nun kapıları savunma taktiği. Hadi bakayım.
Dikenler çok engelledi onları.
Hani birader bunlar hani lan?
Kanka harbi diyorum şu dikenli teller mükemmel bir şeymiş bu arada ya. Ne kazandık şimdi?
Abi.
Hayatımızı.
Bir 10 gün daha kazandın kardeşim.
Oy.
Aa şurada zombi var. Orospunun çocuğu.
270 metreye drop düşmüş. Maskar.
Gidin gidin, kanlı ay
Al.
Şu an bence
bu. Bir şey olmuyor.
Şunu tamir etsene kanka.
Şu an dışarı çıkabiliriz.
Lan ananı sikeyim seni.
Ah.
öldürdüm.
Eyvallah.
Tavuk buldum. Yemek lazım.
Allah razı olsun. Silah mermisi bitmiş.
Zeynep yemin ediyorum zombi aga.
Aha.
<laughs>
Aha. Yeni wave geliyor, hazır mısınız?
Ne oldu? Hayır
Nasıl ya?
Hayır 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 olmaz.
gelmiyor.
Buradan gelmiyorlar ha.
<laughs>
Gelseler göremeyeceğiz. Arkadan geliyorlar.
Bunun için ne kullanacağım?
Yo arkası temiz.
Hacı şunu anladım.
Olay budur ya. Olay budur kanka. Olay bu.
Her kanlayda daha da zorlaşacak mı bu olay?
Evet.
Evet.
Bizim mermi bulmamız lazım.
Çok çok fazla mermi lootlamamız lazım.
10 günde halledeceğiz oğlum onu şimdi.
Hallederiz ya 10 günde. Biz bu 10 günün zaten 5 gününü kazmayla ayırdık amına koyayım. <laughs> Loot yapsaydık düşünün.
Ama onu yapmasaydık çok mermi verdi o bu arada.
Ama demir küreğimiz var artık.
Ama o da evet.
İzle.
Ve demir kazmamız var.
Yaşasın.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bende de demir kürek var.
Ne wave'i geçtiğimiz için mi açıldı bunlar?
Oyun çok iyi
Zombilerden düştü.
Zombilerden çıktı.
kanka. Oyun çok iyi aga.
Ha.
Oğlum nasıl gerildim ya amına koyayım.
Of.
Bir anda geldiler ya.
Bu kapıdan çiğ çıktı hocam.
7 ile mi açılacak bu? Bir dakika maskarcığım.
Aha.
Aynen.
Vay be.
Abi benim koşmamam lazım.
Doğdu be gün.
Grafikleri yüksek alabilirim.
Ya şu Zeyno'nun tipine baksana babaya.
Kimse yarrağımız yok demiş miydim?
<laughs> Gözlük takmış bir daha amına.
Havli gözlük.
Oğlum ne kadar zevkliydi lan.
Hadi bir daha 10 gün gelsin.
Oğlum ne çok yiyecek bulmuş biri.
Zeyno bayağı yemek buldum demişti.
Ben
Oğlum 3 level aldım 3.
satarım. Daha bende var. Koyayım mı?
Ne nereden bakıyorsun lan? Ben hiç dikkat etmiyorum sağa sola.
GG.
Kullanılabilir puan yazıyor işte amına koyayım.
He.
Tabanca yapımını öğrendim.
Dayı bir şey soracağım ya. Benim bu nitelik çok düşük diyor. Ne demek ya bu?
Biraları da geri koyuyorum abi.
Puanı verdim ama puan vermedi. Nitelik çok düşük olduğu için puanı vermedi.
Ya bir şey diyeceğim. Sigara yakılır.
Keyif sigarası yaktı.
<laughs> Keyifli ya.
Yakılır. Yakılır. Grafiklerimizi düzeltelim.
Şu itemleri de geri boşaltıyorum abi. Tıkıs tık. Silahları geri bırakıyor muyuz?
Dışarıdaki sandığa üstünüzü boşalt. Yok kalsın, ne olacak.
<clears throat> Tatlım, tatlım, tatlım. Oyunu ultraya aldım. Oyun gelmedi diyecektim. Geldi sonunda. 2 dakika oldu.
Hah, düzelttim oyunu.
Bir sarsıntı geçtiğini titremekten biraz aldı. Bunu tedavi etmek için ağrı kesici kullan.
Oh be, hava düzeldi.
Ağrı kesicimiz var mı? Vitamin. Alçı kan torbası.
Daha çok loot, daha çok.
Ağrı kesicimiz yok. Varmış, bir tane kullanayım ben. Güzel.
Demir balyoz var envanterinde. Evet. Aa bir dakika. Hayır hayır. 20. günde diğer kanlı ay. Bence bir kanlı ay daha atlatır burası. Biraz güç. Bir kat daha duvar, bir de odun modun yaparsak.
Evet, güçlenir.
Hatta bak şöyle yapalım. Şu dikenler okey. Bir tur daha duvar, anladınız mı chat? Sur duvarı, onun da önüne dikenle biz bir kanlı ay daha atlatırız burada.
Ve bunu yapmak çok falan sürmeyecek. O yüzden bir de şimdi artık ana base bulmaya çıkmamız lazım. Anladınız mı demek istediğimi? Burası kanlı ayı atlatmak için bir gece daha. Şöyle şuralarına bak. Şuradan bir kat taş çekeriz chat. Tamam mı? Onun da önüne diken. Çatıdan çok rahat savunuruz bunu. Hatta hendek falan da kazabiliriz. Artık çok fazla önemli değil burası bizim için. 3000 ne?
Bence bu 10 günkü amaç hem loot bulmak hem de bir araç bulmak olsun ya.
Evet kesinlikle.
Bir araba yapmalıyız bence. Siz de daha rahat edersiniz keşife çıkarak.
Arkadaşlar bak bu sandıklar biraz daha karışırsa ikinize götünüze iki işlem uygulayacağım. Yani şu dışarı koyun lan.
Huh.
Canım alamıyor.
Güzeldi güzeldi. Gidelim mi airdrop'a falan? Dayım ben bir su neyin yemek memek alayım da siktir olup gidiyorum. Kim bu? Maskar. Oğlum %40 oldu benim enfeksiyon. Bal bulmamız lazım Berhim.
Bal yok mu oğlum evde?
Yok.
Kanka bal nasıl bulacağız ki ya?
Yediniz mi hepsini?
Benim de %7.
Ben yapabiliyor mu bakayım? Bal.
Arkadan giriş var bu. Allah.
Şu an herkes loot'a mı çıksın? Çünkü savunma ya zaten loot yok.
Evet ben loot'tayım.
Bir kutlama yapalım, şu biraları gömelim he maskanın önüne.
He ya, nerede o bir?
Onu gömme, onu gömme. O <laughs> gerizekalı dayanır.
Gömelim ya bunları.
Lan yok yok, iki tane kaldı elimizde. Bira gömmeyin.
Dede gel kardeşim gel ya, yarınlar olmasın.
Kardeşim.
Bir daha mı geleceğiz amına koyayım?
Aynen öyle. Göm.
Ne kodumun çocuğu.
Hadi. Dibini görmeyen anasının amını görsün.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs>
Ay bunlar boşa boşa harcıyor.
Hak ettiler ama.
Hak ettik Zeyno ya.
Doğru dedi.
Bir birayı
Helal olsun.
Hak edilmiş.
da çok görme be.
Helal olsun abi. Göm.
Hak edilmiş vs.
Ben bir de sandviç gömüyorum bunun üstüne. <laughs> Bu keyfi yer.
Sen ama şımarıyorsun.
Oğlum zombiler yenilendi.
Ya o sandviçi göm de.
Bu lootlar niye yenilenmedi?
Polis karakoluna gittin mi? Aa oradasın.
Evet şu an oradayım.
Sen de onu okumuşsun değil mi? Piç 5 günde bir, 5 günde bir yenileniyor dedi bana.
Lootlar yeniliyor mu ki?
Ben de onu kestim.
Silahı bırakıyorum eve.
Tamam.
Airdrop'a gittiniz mi yoksa
Ta
Ben gidiyorum
gideyim mi?
şey getirir misin?
ha. Airdrop'a gidiyorum. Bir başka airdrop'a.
Tamam, boştaki birisi bana şey maymuncuk getirebilir mi?
Ha yok oğlum benim varmış.
Ben loot'tayım.
Amına koyayım, eleman soyguna gidiyor. Kaç tane istiyorsun?
Bir tane.
15 tane getiriyorum.
Ver 2-3 tane ya.
Getir getir.
Tam 8'e düştü bunu dediğin için.
Bir tane getir, bir tane. Amına kodum.
Okey, 10 tane geri çık.
<laughs>
Ben açım ya.
Araba nasıl yapılıyor acaba ya?
Ne oluyor? Ses geliyor. Biri bir şey kız. Yok, okey.
Ben.
Ben dışarı çıkıyorum oğlum, kapıları aç kapı yaptım.
Buralar hep lootlanmış.
Yanına yandı.
Gönül ömrüm azaldı.
Kullanılabilir puan 5 mi? Abo biz XP de kastık.
Tostum sağ.
Atsana.
Benim 9 lan kullanılabilir puan.
Oha.
Verelim hocam.
Benim de 3 olmuş. Neye veriyoruz ya? Hangisi daha güzel?
Oğlum çok iyi savunduk ya.
Vallahi ben okuyorum öyle bak.
Yeni tekrar nereden izleyeceğiz? Katıla katıl da var dostum.
Çok iyi koordine olduk ha.
Şey çok iyiydi ya mesela.
Üçüncü seviye.
Beyler!
Oldu lan.
Ne bağırıyorsun amına koydum bağır.
Ne buldu lan?
Ne koyayım? Ne buldun gene?
Bir sonraki yayın kaz kürekleri hazırlayın.
Ananı gene
Yarrağım.
Ananı sikeyim.
gelişemeyeceğiz ya.
<laughs>
Bir 4 gün daha yokuz beyler. Ha motorlu alet parçaları buldum lan.
Kürekleri hazırlayın. Yarın yayın ne zaman?
Aa,
Yarın 7.30-8 gibi kankam.
Airdrop'tan ne çıktığını söyleyeyim mi?
Heh.
Söyle.
6 level pompalı tüfek.
Çüş.
Amına koyayım. Silah airdrop. Bir tanesi de gitmedim, silah airdrop'u çıkmış.
Ben artık
Amını götünü sikeyim.
Sahibi yoksa benimdir, sahibi yokmuş benim.
Şimdi yok chat.
Hayat.
Silah memnun benim de sahibim yok.
Bu bak dedik. Böyle böyle seri şey gibi, hikaye gibi. Bir dizide bölüm bitince şey diyor musun? Ya ne olur bunu biraz daha devam ettirin. Anladın mı? Tadı kaçmasın. Baymayalım biz de, siz de baymayın. Tatlı tatlı olsun. Geldim. Çıktım.